Herkese tekrardan merhaba. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ee, bir alışveriş çılgınlığıyla tekrar karşınızdayım. Ama bu bugünlük alışveriş değil. Bu bayağı hani iki haftadan fazla bir e, birikmişliğin şeyi. İlk başta çiçeklerimle başlamak istiyorum size. Paşa kılıcı. Şöyle göstereyim, altlarına şunları koydum ki su döktüm hemen bir şey olmasın diye. Ee, çok hoşuma gidiyordu ama ben bunu ablama aldım. Kendime değil. Ona cuma günü gideceğim ve bu paşa kılıcını ona götüreceğim. Birinci çiçeğim bu. Daha sonra bonsai. Migros'ta sanal markete özel e, çiçeklerde yüzde otuz indirim yapmışlardı. Ben de bu fırsatı kaçırmayayım dedim. E, hemen kendime bu çiçekten aldım. Neydi bunun adı? Evet. Bonsai. Çok güzel değil mi ya? İnanılmaz. Şu gövdesi zaten beni çok bitiriyor. Ben bunu buraya aşık olmuştum zaten alırken de. Daha sonra neymiş bu? Şöyle bu büyüyor galiba, bir kraton diye bir çiçek ismi. Vallahi bilmiyorum ama görüntüsü falan o kadar çok hoşuma gitti ki bu biraz kalınlaşıyormuş galiba, ağaç gibi falan oluyormuş. Bu hoşuma gittiği için bundan aldım bir tane. Daha sonra bu arkadaşlar. Bunun adı yazmıyor. İnanın ki bilmiyorum ama şu şekilde. Bunun tam beş dalı var şurada. Bazılarda üç dal falan satılıyor ama ben beş dallı olanı tercih ettim. Ha, burada yazıyormuş bu arada. Marginata. Marginata'ymış bunun adı arkadaşlar. Evet, yazıyormuş. Özür dilerim. Daha sonra ilk başta şu büyükleri bir aradan çıkartayım. Şöyle bir tane oyun evi aldık kızımıza. İleride büyüyünce oynar. Karton evi, evi, oyun evi. Ee, Migros'larda satılıyordu. Delis bu arada kaçırmayın derim. Delis'teki bir ürün Migros'larda. Bir tane bunu aldık. Çok güzel. Daha sonra şunları şöyle iyice bir boşaltayım ki size göstermek kolay olsun diye. Ay. Yetişemedim. <laughs> Bayağı bir uzun mesafesi. Oyun matı.
Bu şekilde. Bundan kaç tane var? dokuz tane var içerisinde. Harflerden oluşuyor. Pardon, sayılardan oluşuyor. Harfler yoktu. Bir tane de harflerden almayı düşünüyorum. Harflerden de e, Ebebek'te gördüm. Çok hoşuma gitti harfler. E, muhtemelen bir dahaki ay harflerden alabilirim. Hani çocuk yapıştırıyorsun. Şunlar çıkıyor zaten. Bunlarla oynayabiliyor. Zuhal çıkarttık bir tane, oynadı. Yerine harfleri ama sayıları yerine sokmak için baya baya uğraştı bunlarla. Hoşuna gitti. Bir tane dedim harf alalım o yüzden. Onu da alacağız daha sonra ilerleyen zamanlarda. Ee, geçen e, cuma, evet geçen cuma BİM'e e, şey gelmişti arkadaşlar. İp yumaklar geldi. Şunları şöyle bir çıkarttım da BİM'den aldıklarımı göstereyim size ilk başta. Yumaktan önce size şunu göstermek istiyorum. Ben bundan aldım. Hatırlarsınız geçen videoda da çekmiştim zaten bunu. Bundan aldım. İnanılmaz güzel su çekiyor. Sıkarken o su içerisinde pek fazla bırakmıyor. O kadar çok memnun kaldım ki. Bir tane daha aldım. Hatta bir daha gittiğimde bir tane daha alacağım en son gittiğim, bir dahaki gittiğimde. Ben çok memnun kaldım. Herkese şunu, BİM'in şu ürününü tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel. Suyu çok güzel çekiyor. Çok da güzel siliyor. Tavsiye ettiğim ürünlerden biri. Üçlü zaten. on bir doksan mı ne fiyatı zaten. Ee, BİM'den şöyle iki tane bıcı bıcı desenli kızıma e, kaç yaş? bir iki yaş yaza giyebileceği şöyle mini mini çoraplar aldım. Şu şekilde uzun. Şöyle. İnşallah ayağına olur. Aldık. İki tane de bundan aldık. Daha sonra yumaklarımı gösterebilirim arkadaşlarıma. Bir tane şöyle fark eder misiniz bilmiyorum ama simli aldım. Bir tane de simsiz aldım. İki tane ee, bu renkten aldım. Bu yavru ağzı. Daha sonra iki tane yeşilden aldım. Tabii ben bunları yapmayı bilmiyorum bu arada. Bunları ben ablama aldım. Ablam yapacak çocuğuma yelekler. Ben hazır yelek pek fazla e, sıcak tutmadığı için bu tarz e, yelekler daha sıcak tutuyor çocukları. O yüzden bunları alıyorum ki ablam yelek yapacak bunlarla. Kış boyu bunları giydirmeyi düşünüyorum açıkçası. Zaten yaptığı bayağı bir var. E, şu an onları giydiriyorum. Ben e, bunu iki üç yaşa göre falan yaptıracağım bunları. İki tane beyaz aldım. Bu arada bunların da size yapıldıktan sonraki videolarını da çekeceğim. Bu yumaklardan ki yapılan videolar. BİM'den aldım yumaklar. Sonra bir tane şöyle bir pembe. Şu ne pembesi bilmiyorum ama bu da bir pembe ama e, rengini gerçekten bilmiyorum. Ne pembesi diyorlardı buna. Bilmiyorum. Şöyle bir tane vizon rengi.
Daha sonra şiş var mıydı hatırlamıyorum ablamda ama altı milim. Bir tane şöyle şiş aldım. Neyse bunları yerine koyalım şu şekilde. İplerimizi. Bunlar Cuma günü ben ablama gidiyorum. Hem çiçeğini hem bu yumakları. Hem de bende, bende beğendiği bir çiçek daha vardı. Onu da götüreceğim ablama. Bunlar gidiyor. Bunlardan kurtuluyorum. Daha sonra Kim Market var. Ee, başka şeyler de aldım ama onları e, artık kullandığım için onları göstermiyorum doğal olarak. İki tane şöyle çikolata gelmiş. Şundan aldım. Bunları e, kızımın doğum günü var açıkçası. E, Şubat'ta. Ben bunları pasta süsünde kullanacağım. Hani almışken şimdiden alayım dedim. Görmüşken bu büyüklükteki kolay kolay bulamıyorum. Güzel çünkü. E, fiyatı da çok uygundu. beş doksan mı neydi bunlar? Çok uygundu. Bu fiyatı bulamazsın normalde. Bir tane de böyle beyaz. Bunlarla güzel bir ganaj yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani e, kekin üzerine kek topları yapıyorsun ya, top kekler böyle. Onları batırıyorsun, çıkartıyorsun. Meyveye batırıp çıkartıyorsun. Çocuklar için güzel güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Kahve tutkunluğum hiçbir zaman bitmeyen bir şeydir. Bu kahve tutkunluğu bana annemden geldi. O yüzden yine kendime böyle iki tane Mehmet Efendi'nin kahvesini aldım. Daha sonra Kim Market'ten beş doksana şöyle bir ıslak mendillerini aldım. İki paket. Bunlar banyoya gidiyor. Bunları ben banyoda kullanıyorum. Ee, çok kullanışlı oluyor banyoda. Her şekilde kullanılıyor yani. Evin içinde evleri bazen e, köpeğim de var evde. E, bazen ağzındaki suyu akıttığı zaman bunlarla da siliyorum. Her zaman da paspas yapmıyorum eve. E, mutfakta bir şey döküldüğü zaman bunu da siliyorum. Ama tabii ki biz kendimize pek fazla kullanmıyoruz. Çocuğa hele hiç kullanmıyorum bu markaları. O yüzden ya banyo ya mutfak ya da köpeğin e, mama yerken yere döktüğü şeylerle ilgiliydi. E, bugün en son geleceğim. Daha sonra eşim Migros'tan tekrar şöyle bir Parex'in şeyini almış. Bunlardan ben çok kullandım eskiden ama artık şu dediğim gibi Bim'in şeyini kullandıktan sonra bunlar bana çok kalın gelmeye başladı elime. O yüzden fazla kullanmıyorum ama eşim bilmeden almış, yine sıkıntı yok. Yine kullanırım herhalde, bilmiyorum. Eskitirim herhalde bunları ya da hiç kullanmam, birisine hediye de verebilirim bunu. El Bebek'e gelelim. El Bebek'te bir alışveriş yaptık eşimle.
Arkadaşlar yüz T L alışverişi bu bana on dört liraya geldi. Evet, tam on dört liraya geldi. Normaldeki fiyatı sekiz doksan. Şunun bir tanesi. Ben bunu çocuğumun şimdi kış ayı olduğu için ıslak mendili pek fazla kullanmıyorum. Bunu ıslatıyorum sıcak suyla. Altını hemen siliyorum. Çok kullanışlı oluyor. Evde iki tane vardı zaten. Böyle bir almamız da çok çok güzel oldu yüz T L alışverişi. Bu kışta bunu kullandıktan sonra muhtemelen zaten bir daha bunlardan pek fazla almam. Çünkü çocuk da büyüyor artık. Şu an daha bir yaşına girmediği için biraz hani havalarda soğuk olduğu için sıkıntı yaşayabiliyoruz. Daha sonra şunun güzelliğine bakabilir misiniz? Salopet. Çok güzel değil mi ya? İnanılmaz güzel ve fiyatı çok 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 uygun. Ben size hemen söylüyorum fiyatı. Şok olacaksınız. İyi ki almışım. on altı nokta on dört. Çok ucuz değil mi? Ben bayıldım fiyatına. Yani aslında bir iki tane de böyle üç yaşını falan da almayı düşündüm ama ne yazık ki üç yaşı yok. Va, pardon, bu üç yaş, dört, dört yaşını, pardon dört yaşını almayı düşündüm ama ne yazık ki dört yaşı yoktu. O yüzden üç yaş, çünkü kapı bana küçük gibi geldi. İnşallah olur yaza. Hiç üç yaş gibi duruyor mu? Hayır değil. Çünkü yazın bir buçuk yaşında olacağı için anca giyer. Benim kızım biraz boylu. Bu ona anca olacak gibime geliyor. Daha sonra yine şöyle bir ürün. Ya tek parça ki, e, tek parça olanlar daha kullanışlı oluyor çift parçaya göre. E, bu da bir buçuk yaş. Bakar mısınız? Bak diğeri, diğerin kalıbıyla bir de buna bakın. Bak bu bir buçuk yaş, o üç yaştı. Şöyle göstereyim ben size. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Ya, o yüzden bu da bir buçuk yaş olarak hesapladım da aldım zaten. Bazen kalıplar birbirlerini tutmuyor. Ne yaparsanız yapın tutmuyor. Organik ürünlerden yine şöyle bir salopet daha vardı. Yine böyle bir yazın hani içine bir atlet giydiriyorsun. Sonra bunları giydiriyorsun, çıkartıyorsun. Çocuğun geziyor. Bu yaz bunlar çok kullanışlı olacağını düşündüğüm için böyle bayağı bayağı aldım. Ben zaten kıyafette dayanamadım tek çocuğuma olan kıyafet düşkünlüğüm. Geçenlerde söylediğimde hani ablam, e, bir önceki videoda ablam çocuğa panduflar almıştı. Ama ne yazık ki onlar ayağına çok büyük geldiği için bu kış onları giyemiyor. E, ben de yine bunlardan gördüm. yirmi yirmi bir numara. Şu an tam biraz büyük ama olsun. Ötekilerine göre biraz daha küçük. Çünkü bir daha bir küçüğünü bulamadım. yirmi, on dokuz yirmi numarasını ya da on sekiz yirmi numarasını bulamadım. O yüzden yirmi yirmi bir aldım. Çok tatlı değiller mi? <laughs> Ben çok beğendim bunu. <laughs> E, onun fiyatı da on altı doksan bu arada. Sonra Şunlar on iki doksana düşmüş. Normal fiyatını bilmiyorum yani, ben normal on altı doksanmış, on iki doksana düşmüş. iki yaş aldım yaza. Kalıbı çok büyük ya. Hani baktığın zaman on üç yaş gibi. Kalıbı gerçekten büyük. Yazı olur mu bilmiyorum. Yazı olmazsa ondan sonraki seneye giyer artık, yapacak bir şey yok. Ya da kışa giyer atlet niyetine. Mesela bu da iki yaş. Ondan daha küçük. Bu olur. Bunun fiyatı da on altı doksan dokuz. Daha sonra ya şunlardan ben geçen sene almıştım, kaç yaşlarını. Ee, bir ile bir buçuk yaş, iki yaş aldım. Ee, şu an bir buçuk yaşını çok rahat giyiyor. Şu an benim kızım dokuz aylık, bir buçuk yaşını çok rahat giyiyor. Çünkü kalıpları çok küçük. Ben de hani bu yaz, e, ilkbahar gibi filan bunları tekrar giydirmeyi düşünüyorum. O yüzden böyle.